Merhaba arkadaşlar, biz bugün Millet Bahçesi'ne gidiyoruz. Kaçıncı gidişimiz bilmiyoruz ama bakalım her gittiğimizde başımıza olay gelenler başladı. Geçen de gittiğimizde kafasının bir yerini kırmışlar. Bakalım neresini kıracaklar. Bugün gidiyoruz. Sesine. Öncelikle kanalıma abone olmayı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoppa.
Durun. Sen bu tarafa geç.
Sen o tarafa geç.
Sana diyorum sen buradasın.
Sana diyorum. Sen oradasın.
Sen.
Sen.
Hanımefendi misin sen, geç bu tarafa.
Hanımefendi. Evet hanımefendi bu.
Sen geç bu tarafa.
Ama ben geçeyim onu.
Hanımefendi siz böyle.
Siz böyle.
Ya sen hanımefendi misin? Geç şu tarafa.
E siz diyorsun.
Geç şu tarafa. Siz burada kalın.
Ben
Sen değil. Sen buradasın.
orada.
Sen buradasın.
Ben orada. Orada değil. Sen neredesin?
Ben buradayım.
Ha iyi.
Aşağı iner misiniz evladım? Aferin. Şöyle güzel bir otur bakayım. Yine heyecandan ayağa kalkıyor bunlar hep. Otur bakayım. Oh, oturunca daha güzel olacak. Hadi bakalım. Sen de otur, arkandakiler görmüyor. Aferin. Sen de otur.
Aferin. Aferin küçük pıtırcıklar sizi.
Aferin sana. Ne diyordum ben? Kafamı karıştırdın, kafam bıraktın. Ne yap?
İşte karışmamış, gayet düzgün duruyor.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen sus. Hoş geldiniz efendim. Mikrofona konuş.
Hoş bulduk.
Adınız nedir?
Karagöz.
İlayda.
Sen sus. Adınız neydi hanım?
Fidaydaymış.
Ne efendim, anlamadım.
İlayda.
Kara...
İlayda. Okula gidiyor musun İlayda?
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Evet.
Dur, sen sana mı sordum? Sen okula mı gidiyorsun?
Gidiyorum tabii.
Nasıl gidiyorsun?
Böyle yürüyerek.
Saçmalama. Sen okula gitmiyorsun.
Ben okula gitmiyorum.
Evet. Kaça gidiyorsun İlayda?
5.30.
3'e.
Hadi 5'i anladım. Buçuk ne oluyor?
Yarı dönem tatili ama.
Kaça gidiyordunuz efendim?
2'ye gidiyordum, 3'e gidiyorum.
Kız 5'i kabul etti adam, niye 5 demiyor, ucuza gidiyor.
Ya sen sus.
Çok ucuza gitti ya.
İlayda Hanım, sizinle birlikte Karagöz'üme bir şeyler öğreteceğiz. Siz şimdi burada durun. Karagöz'ü gönderiyorum yanınıza. Karagöz gel buraya.
Hey gel buraya.
Misafir geldi.
Niye geldin?
Hoş gelmiş dedi.
Bu mu?
Evet, hoş gelmiş.
Çekil oradan, çekil. Sen niye hoş geldin ya? Gelirken yiyecek içecek bir şeyler getir, yer içer. Bir dakika dur. Yer içer sok. Ya bir saniye. Adam en azından bir şekerpare.
Ne hoş gelmesi?
Sen dedin hoş gelmiş değil.
Hoş geldiniz.
Ha hoş bulduk.
Bana değil, misafire.
Ha ona. Hoş geldiniz. Kaldı. Hoş geldiniz.
Bir daha söyle.
Hoş geldiniz. Sonuç yok.
İyiyim.
İyiyim.
İyiyim diyor.
Hoş buldum diyeceksin kız.
Hoş geldiniz.
İyiyim.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Adını sor. Adını sor.
Karagöz.
Evet, adını sor.
Atın nerede?
At değil.
Araban nerede?
Araba da değil.
Uzay gemisi nerede?
Ya ne uzay gemisi?
İlla bir şeyle geldi buraya.
İsmini sor.
Cismi insan.
Cismi değil, ismi, adınız.
Karagöz.
Sana değil, misafire.
Karagöz.
Hayır hayır, adınız.
Karagöz'üm.
Misafire ya.
Karagöz.
Adınız değil.
Değiştirdim Fatime anam, adımı mı ezberledim?
Ya senin adını ne yapayım? Misafire adını soracaksın.
Ha buna soracağım.
Evet, kibar bir şekilde sor ama.
Kibar oluyor. Oğlum kibar oluyorum. Kim gibi kibar olacağım, kim gibi? Ha bu.
Ha, bu hanımefendi gibi kibar ol.
Tamam. Ay kardeş adınız ne siz? Öyle değil. Ne bileyim belki buna benzer bir şey yapıyorum.
Ha, benim gibi kibar ol.
Senin gibi mi?
Evet.
Hanımefendi adınız?
Öyle mi yapıyorum ben?
Buna benzer bir şey yapıyorum.
Kendin gibi kibar ol en iyisi.
Hanımefendi adınız? Adını unuttu.
Adını söyle.
Adınız?
İlayda.
Fidaydaymış, öyle isim mi olur ya?
Hidayda değil, İlayda.
Bağır kız kulak sağır.
İlayda.
Nelayda nelayda?
İlayda diyor. İlayda.
Aydaymış. Ha İlayda.
İlayda. Ha, şimdi hanımefendinin halini hatırını sor.
Halanızın katırları nasıllar?
Katır nereden çıktı?
Halanın eşekleri ve inekleri.
Eşek de değil. Ne yine be adam?
Bak bütün çiftliği saydırdın bana ha.
Hayır, nasılsınız diyeceksin.
Ha iyiyim.
Bey, hanımefendiye.
Nasılsınız?
İyiyim.
Sen, İlayda sen de sor, sen nasılsın de.
Siz de bana soracak mısınız?
Sen nasılsın?
Burnun kapıya kısılsın bu kadar bekledim.
Hı?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
Şimdi İlayda Hanım'la tokalaş. Ne oldu?
Yapacağım.
Tokalaş.
Olmam.
Niye? Tokalaş.
Ulaşacağım.
Evet. Ne gülüyorsun ya?
Ya senin gözün bozuk mu?
Niye ya?
Ya ben erkeğim, benim tokam mı var? Ben şapka vereyim o tokamı.
Hay Allah iyiliğini versin. Hayır ya.
Çıkar pabuçlarını pabuçlaşa.
Hayır. Tokalaşmak öyle değil. Elini sıkacaksın. Ne yapıyorsun?
Sıkıyorum.
Az sıktın, biraz daha sık. Sık sık biraz daha. Sık sık biraz daha sık. Sık sık. Bırak şu elini. Hanımefendinin elini sıkacaksın. Elini hanımefendiye ver.
Buna mı?
Evet.
Ya elimi verip kolumu kurtaramazsam?
Saçmalama, ver şu elini.
Bak dişlerini gösteriyor, ısırabilir.
Hayır, ısırmaz.
Bak ısırmak yok, tamam mı?
Hanımefendinin elini sık.
Tamam diyor, kesin ısıracağım.
Ay. Uzat elini.
Burnunu sıksam, kulağını çekeyim, şimdi katayım.
Hayır. Ya elini sık.
Yanlış el. Bak böyle böyle yapıyor.
Ya uzatıyor işte, tutacaksın.
Delecek beni.
Bir şey olmaz.
Ya önüme çıkıyor ama.
Tut şu eli.
Tuttum.
Ha şimdi salla. Ya ne yapıyorsun, elini sallayacaksın. Ya aşağı yukarı, aşağı yukarı. Sen değil, elin. Ha aferin.
Bak bu kurbandan sonra bu fiyatlar olmaz. Kurban geçti gitti. Gel bunu ucuza bağlı.
Ne kurban be adam.
Kurban pazarlığı yapalım.
Terbiyesiz adam. Neyse. Anlaşıldı. İlayda. Bu adam beceriksizin teki.
Efendim.
Seni güzelce karşılayamadı değil mi?
Tabii.
Son bir şans vereceğim ama ona.
Başladım ya. Ver ver.
Ne? Ben öyle değil. Bakalım, bakalım seni güzelce uğurlarsa ne yapacak?
Aşağı iniyor.
İşe girecek. Hadi evladım aç. Dur. Davetsiz misafir bunlar da.
Pencereden atladılar ya.
Evet. Evet.
Uğurla hanımefendiyi güzelce yolcu et.
Çabuk git zaten çok bilmişlik yap.
Ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel, öyle olmaz. Efendim bize katıldığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Yine bekleriz efendim.
Ben yine gelirim ya.
Ya gel buraya. Sen hanımefendiye söyleyeceksin.
Ben bana diyeceğim.
Evet.
Hanımefendi. Bir şey demiyor. Hanımefendi.
Efendim. Efendim.
Efendim.
Bize katıldığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık, giymişsiniz pembiş pembiş ayakkabılara bak. Tamam. İlayda'yı şöyle kocaman alkışlıyoruz. Kocaman ama bir selam ver bakalım. Eğil kız, zora mı yuttun? Eğilsene. Hah, evet.
İlayda mikrofonu alayım hanımefendi. Evet, sizi yolcu edebiliriz.
Buyurun. Buyurun kapıdan. Kapıyı aç!
Ne oldu?
Kapıdan geçti.
Allah iyiliğini versin.
Babası nerede? Babasından parasını
Alır mısın? Kamil Bey.
alır herhalde kapıyı.
Afiyet olsun. Evet. Karagöz'üm.
Kapıyı ne yapacağız?
Kapıyı biz sonra yaptırırız. Şimdi Karagöz'üm haydi bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Güzelce bir veda et gidelim.
O iş bende.
Heh.
Kısa ve öz.
Evet.
Veda.
Öyle olmaz.
Öyle diyor zaten akşam.
Biraz süsle.
Elveda.
Saçmalama.
Elimle süsledim ya.
Geç şuraya.
Geçtim oraya.
Efendim oyunumuz erdi sona eğilip verelim selam, izleyenler beğendilerse alkışlarlar ve selam.
Her sona eğilip verelim selam. İzleyenler beğendilerse alkışlarlar ve selam.
İyi akşamlar, Allah'a emanet.
Hacivat'la Karagöz'e teşekkür ediyoruz. Kocaman alkışlarla uğurluyoruz.
Rica ederim. Ben niye ederim?
Bak arkada gidiyor.
Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz sonra buraya oyun için birkaç arkadaşımı çağıracağım. Ama
Ağzına tüküreyim yerine. Ay ben buraya nasıl çıktım lan? Oh. Ah. Oh be. Tepedeyim ya, ona şükrediyorum. Malım oğlum ben. Ne biçim yani oğlum burası? Kayacağız, kayamıyoruz burada. Allah buradan çıkmak daha kolaymış. Kayacağım mı oğlum, kayacağım mı? Hadi kardeşim. İn. Neyi bekliyorsun oğlum, hadi ya. Of Allah'ın cezası. Ne ben kayabildim sanki. <laughs> Anam. O, popom. Popoma tükürdüm şeyi. Şeyim gitti. Kalçam. Arkadaşlar anamın attığı yerim gitti. <laughs> Kalçam gitti. Neyse videom bu kadardı arkadaşlar. Bunda gerçek hale. Şimdi Kaos'a doğru gidiyoruz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ağzına tükürdüm. Karşıma çocuk çıktı kocaman. Hay. Oğlum beni düşürdün ya. Ben ne yapıyorum? İlk defa burada düştüm senin yüzünden.
Ha. Of. Allah'ım. Oğlum her seferinde şuradan geçiyorum.
Ya haksızlık ama.
Oğlum çocuğa haksızlık ettin kendinle. Ay. Hay kardeşim. Ay.
Üçüncüyü bitirdik ama.
Ah. Hoppa. Heh, burası bitti. Şimdi Kaptan Köşkü'ndeyiz. Şurası şöyle. Hadi kardeşim. Ha.
Zeynep.
Ya çıkmayacağım. Şurada şöyle bir yer var. Nasıl ineceğim oğlum? Hop. Ah. Şurası şöyle. Başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı burada. <laughs> Pek oynadığım yer şurası. Ha, bitti. Şöyle şöyle. Gidek şuraya. Burada videoyu bitirelim. Gidiyor. Ha. Ha. Tamam, geçtik. Daha da bir şey yok. Merhaba arkadaşlar, tepede yürüyeceğiz şimdi. Ya. Her yer kapkaranlık oldu böyle. Bir yol verin de geçek daha. Yağmur başladı oğlum, ne oluyor? Şelale var şurada. <laughs> Şelale! <laughs> Allah aşkına. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi evime geri dönüyorum. Çardama iniyorum arkadaşlar oturduğum yere. Haberleri bile yok.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Geldim. Burası da oturduğumuz yer. Görüşürüz. Selam ver.
Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Şimdi Millet Bahçesi'nden dönüyoruz. Bakın arkadaşlar.
Hocama güvenmekle alakası yok. Sen şu an ne dediğimi anlamadın ki benim.
Olay görünüyor.
Ben şimdi boş boşuna yol uzattım.
Millet Bahçesi'nde
Lan ne trafiği var? 17. bölgenin önüne çıkıyor ya. Koçtaş'ın önüne. Nerede trafik olacak orada?
Millet Bahçesi'ne
Millet Bahçesi'nin önünde demiyorum Serkan. Bence anlaşalım.
Millet Bahçesi'ne
Tam caddeye çıkaracağım. Orası da olur.
Millet Bahçesi'ne dönüyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Şöyle gelirsen çok rüzgar.